Kapalı Maraş, Avrupa'nın en büyük hayalet şehri. Hakkında çokça yazılıp çizilen bu şehre bir de yakından bakalım. 1974 yılından günümüze bir hayalet gibi gelen Maraş, diğer adıyla Varosha, Kuzey Kıbrıs'ın Gazimağusa bölgesinde bulunan gözde bir şehir. Akdeniz'in en ünlü tatil merkezlerinden biri olan ve iddialara göre otel rezervasyonları onlarca yıl ötesi için dahi olan Kıbrıs Adası'nın en güzel sahiline sahipti Maraş. Dönemin Las Vegas lakabıyla tüm görenleri büyüleyen bir havası vardı. Barış Harekatı sonrası Türk komutanlar tarafından yağmalanmaların önüne geçilmesi amacıyla kapatıldı. Adanın en lüks, en gösterişli şehri artık sadece binalardan ibaret. Maraş'a günümüzde turistik geziler düzenlenmektedir. Gazimağusa merkezine arabayla 10 dakikada ulaşılabilen Maraş, mutlaka Kıbrıs ziyaretinizin vazgeçilmez noktalarından biri olmalı. Kuzey Kıbrıs'ın gelişen emlak sektöründe bir ev sahibi olmak ister misiniz? Hemen bizlere ulaşın. Goldmark Estates, www.goldmarkestates.com.